Hadi abi, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Burak Bey nasılsınız? Fahriye Hanım
Merhabalar.
Beyler sağ olun.
nasılsınız? Çok kısa konuşsaydık. Nasıl geçiyor Bodrum tatili?
Bizimkinin şu an inanılmaz, inanılmaz uykusu var.
Fahriye Hanım siz de gitmeden biraz konuşsaydık. Nasıl geçiyor hamilelik süreci onu öğrenseydik. İkinci hani bebek geliyor abi. Cinsiyet belli oldu mu? İsim
Gördüğün gibi biz daha bununla uğraşıyoruz.
Burak Bey, yurt dışını soralım hemen, hayranlarınızla buluştunuz.
Daha belli olmadı.
Çok konuşuldu.
Evet.
hani isim düşünüldü mü ikinci bebek için?
Yok daha hiçbir şey düşünülmedi. Dur Aleyna, ben yardım edeyim.
Yurt dışını sorsaydık.
Bu yol sıkıştı.
Fahriye Hanım gel.
Yurt dışını sorsaydık Burak Bey. Nasıl geçti hayranlarınızla? Bayağı da gündem oldunuz. Fahriye Hanım da paylaşımlarda bulundu hatta. Fahriye Hanım çok kısa konuşsaydık. Kırmazsınız diye düşünüyoruz bizi. Camı biraz açabilir miyiz? Burak Bey, Fahriye Hanım konuşmadı. Size soralım. Fahriye Hanım hani yıllar sonra sete döndü ama hani hamilelik süreci olduğu için <laughs>
Şu an halime bakar mısın? Neyle uğraşıyorum?
hani hamilelik süreci olduğu için mi setten, diziden ayrılmak zorunda kaldı?
Ha canım, ha canım. Yok, onunla alakası yok. Onunla alakası yok. O tam kısmet oldu olayın üstüne.
Abi ben sizi çok seviyorum.
Başka zaman.
Yemin ederim ya. Sizi izliyorum. Bir kere fotoğraf çok teşekkür ederim.
Moskova'yı sorsaydık nasıl geçti hayranlarınızla orada görüştünüz?
Başka zaman, başka zaman, başka zaman konuşuruz. Gördün karanı. Uykusu var. Başka zaman konuşuruz. Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Fahriye Hanım, sağ olun, teşekkürler Fahriye Hanım.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.